Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft Legends'in 4. bölümümüzle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada bir düşman üssü vardı. Onu yok etmeye başlamıştık. Ama biraz zorlu bir üsse erken seviyede başladığımız için biraz zorlanıyorduk. Bölümün geri kalanında burayı ele geçirmeye çalışacağız. Şöyle bir durum var bu oyunda. Aslında bu yanda görünen şeyler size hasar veriyor. Fakat siz onları umursamayıp ana merkezi ne kadar çabuk yok ederseniz biraz hasar alarak gidiyorsunuz ama oyunun sonuna aslında daha çabuk yaklaşmış oluyorsunuz. Evet, birazcık restartlanabiliriz. Golemlerimizin sayısını arttıralım. <clears throat> Evet, ana kapıyı da yok ettik şu an.
Onlar orada savaşırken ben de burada bu kapıyı yok etmem gerekiyor. Çünkü buradaki şey ana yeri yok etmemizi engelliyor. Aa, hiç gerek kalmadı. Bunu da halletmiş olduk. Evet. Üçüncüsünü de yok ettik. Ana base'in kalkanı çıktı. Şimdi ben olsam boss gönderirdim.
You're almost done. The portal is exposed.
Geçit korumasız kaldı da biz de birazcık korumasızız şu an ya. Ben bir kaçar. Gideyim bir golem üreteyim, ondan sonra geleyim. Az bir şey kaldı diyebiliriz aslında. Şimdi en üst seviyesi yaklaşık bir 20-25 dakika sürdü. Oyunun başlangıç seviyesinde. Bunlardan 3 tane var diye tahmin ediyorum. Oyunun ilerleyen seviyelerinde ne kadar olduğunu görürüz. Evet. Goblin çağıramıyoruz. Çünkü demirimiz yok. Tamam. Bunu fullledik. Şimdi gitmemiz gereken yer burasıymış.
The witches are defending their village, but they could use your help.
Oraya bir hızlı seyahat yapalım. Yardıma ihtiyacı varsa koruyalım.
It's the piglins!
Hurry, the villagers need your help right now.
The villagers still suffer because of the
Şu an buranın ihtiyacı varmış yardıma.
Geldik bakalım.
Remember the different ways you can use your banner. It can give you a whole new perspective on the fight. You have to see a village defense through to prove your friendship with the witches.
Tamam.
Witches are wonderfully clever and usually very friendly, but the piglins have put them on edge.
Piglinler gitti. Tamam. Biz şimdi ne yapıyorduk? Kuyu evi mi? Yok. Marangoz kulübesi. Marangoz kulübesi inşa ediyorduk. Birkaç tane savunma kulesi inşa ediyorduk. Şöyle yakın bir yere. Tamamdır. 4 tane inşa ettik. Yetsin yani.
Ha ha! That'll teach them a lesson.
Köy piglin işgalinden kurtarıldı. Tamamdır. Creeper'ın çiftlik evi. Zombi çiftlik evi. İskelet çiftlik evi. Zombilerin evine gidelim. Şuraya gidebiliyoruz mu? Tamam, hızlı seyahat. Dur bakayım, buraya hızlı seyahat var mı? Yok. Şimdi gitmemiz gereken yer... Bakalım. Biraz daha böyle. Tamam. Şeyler burada mı? Bizim golemler yok. O zaman golemler için buraya da bir tane yer yapalım. Normal kırık taş golem yeri yapalım. Buradan çağıralım. Tamam, hepsi geldi. Güzel. <clears throat> Şimdi burasına nedir diyor. Ne der ne ya? Zombi çiftlik evine gideceğiz. Creeper çiftlik evine gideceğiz. Peki burası neden nedir olmuş?
Onun hakkında bir bilgi vermiyor. Oo, fena hasar yedik. Onlar ne? Ha, bunları evcil hayvan olarak alabiliyoruz. Çok güzel. Çok iyi. Aha. Acaba bir tane mi alabiliyoruz? Olay o mu? Yok. Bayağı hepsi geliyor. Tamam, takip edin beni bakayım. Evcil hayvanımız da oldu. Gidelim zombilerin base'ini. Evet, burada bir şey durumumuz var. Elmas. Ne diyor? İyileştirme merkezi olmalıdır. O neymiş? O yok bizde. Evet. Hiç böyle sataşmadan bunlara dümdüz gidebiliriz bence.
Tamam. Şimdi zombilerin yerine gideceğiz ama zombilerin yerinin zorluğunu da bilmiyoruz. Öyle bir sorun var. Jungle. <laughs> Türkçeleştirmişler.
The zombies are overrun. They fought bravely to help you, but they don't know how to handle such an attack.
Evet. Burada bu bölümün sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde zombileri kurtaracağız.
I'll never take the sun for granted again.
Better check out your map to see what kind of damage the piglins did last night.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.